Arkadaşlar bugün Clash of Clans'te de oynayacağız. Arkadaşlar ben Clash of Clans'ı bayağı biliyorum, oynuyorum. Hatta dayım da oynuyor, Arif dayım. Ee, ve arkadaşlar bugün intikam almaya çalışacağız. Bana saldıran kişilerden intikam alacağız. İlk önce bayağı askerim var. Ve bayağı da bir büyüm var. Yani şu elektrik var. İki tane elektrik var. Dört tane ürettim. Arkadaşlar Supercell ile Clash of Clans'i, yani Brawl Stars ile Super Clash of Clans ile Brawl Stars'ı Supercell şirketi ürettim. Brawl Stars'ta kupa şeyi var. Kupa var. Bunda da kupa var. üç yüz kırk altı kupayım. Şimdi intikam almaya başlayalım. Ben birisinden intikam aldım. İntikam. Klein diye birisinden alacağım intikam. Şimdi askerlerim tam intikam dedim, evet. Ee, şey ya da yapmasak mı ki ya? Neyse. İlk önce şu büyüleri bir gönderelim. Tamam. Şimdi şöyle bir koyalım askerleri. Tamam. Tüm birlikler gönderildi. Şu an izleyelim. Topa, ıı, topu yenecekler. Hadi hadi aslanlarım. Ah be, yaptılar işte bu. Gel. Adamların büyücüsü var ne? Hadi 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 hadi. Alırız alırız hadi lütfen. Abi intikam çok yenen bir yemektir, unutmayın. Biz alamadık ya. Değil mi, alamadık. Şu belediye binasını aldım mı bitiyor da alamadık arkadaşlar. Hem ateş yiyoruz hem bomba. Yenilgi. Ha, ya. Üretiyorum arkadaşlar şöyle bayağı bir. Neyse ya. Sıkıntı etmeyelim. Burada ödüllerim var mı? on taş çok iyi. otuz taş mı oldu? Şimdi o büyücüden ben de yapabilir miyim?
Savunma da o. Aa, yapabiliyorum yüz yirmi büyücü kulesi. Bak çok iyi. O zaman ben klan kalemdeki hazinemden e, birazcık topluyorum. Abi fazla topladım ya. Kusura bakmayın, fazla topladım. Şimdi bir tane dikelim abi. Abi buralar açık bak. Buraya dikiyorum. üç saatlikmiş, tamam. Ee, şimdi bir de şundan e, üretelim. Bir dakika abi. Tamam. Şunu buraya taşıyalım. Seni de şuraya taşıyalım. Tamam. Şimdi birazcık asker eğitelim. Ee, bayağı bir arkadaşlar şeyden üreteceğim. Adı neydi? Dev. Çünkü devler aşırı fazla vuruyorlar. Hı, tamam. Şimdi full goblin. Çünkü goblinler abi e, direktman ganimete yöneldiği için aşırı iyi oluyor. Ganimete yöneldiği için. Devlerden de yeter. Yani açgözlülük yapmayalım. Kalkan alabiliyor mu ya? yirmi üç saatlik var. Hmm. Otomatik oyun bana arkadaşlar günlük veriyor ama yani üç dakikalıkmış. Bu hemencik olur. Ya birle bitirelim ya. Ee, şunu yükselteceğim. Bir yükseltelim. Tamam. yedi saatlik bekleme. Pardon, sekiz saatlik. Abi fazla yani şey. Okçu kulesi oluyor ayrı. Şu okçu kulesini bir yükseltelim. Aa, ikisi de çalışıyor.
Büyü üretiyorum ama büyü üretilme animasyonu yok. Nasıl ya? Mantıksal. Arkadaşlar bu akşam ee, şey gelecek. Crazy Craft. Neyse arkadaşlar, bugün intikam alamadık. Ötelerden almayı deneyelim. Klein. Bir dakika. Tamam, bundan intikam alalım. Kalkanı etkinmiş. Klein nobody. Corner. Bana böyle bırakmış şimdi. Şimdi. Adam buradan nasıl bırakıyor? Adam buradan nasıl bırakıyor abi? Abi şuradan bıraksa anladık da buradan nasıl bırakıyor? Ne, ben birazcık geriye gidemiyor muyum? Neyse izleyelim. Şimdi top buradakileri öldüremiyor. Adamlar tabii şeyimin içinden geçiyor. Allah'ım yarabbim. Tamam. Şimdi buradan bıraktı, tamam mı? Başka bırakmıyor, şuraya bak. Abi nasıl içeriden bırakıyor ya? La çitin arkasından bırakması lazım değil mi? Nasıl içeriden bırakıyor? Adam gerçekten hile ya. Anlamadım gitti. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu serinin devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.